Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün daha önce gerçekten bakın daha önce görülmemiş bir para kazanma yöntemiyle karşınızdayım. Tamamen güvenilirdir. Arkadaşlar yapmanız gereken tek şey şu. Bakın alt limit yok. İşte efendime söyleyeyim parayı bekletme olayı yok. Direkt arkadaşlar I B A N'ınıza para geliyor. Şöyle söyleyeyim. ay dijital nokta com adresine geldiniz mi? Hemen yukarıda bir tane arkadaşlar WhatsApp numarası var. beş yüz kırk altı altı yüz on altı elli altı on diye. Bu numarayı arkadaşlar WhatsApp'tan yazın ve şunu deyin. Ben görev yap para kazandan geliyorum. Bana görev verir misiniz? Arkadaşlar verdikleri görevler şu. Sana bir tane video atıyor, tamam mı? Diyor ki bu videoyu al, TikTok hesabında paylaş. Örnek veriyorum, bu video tutarsa sana inanılmaz paralar ödüyorlar. Örnek veriyorum, videonuz yüz bin izlendiğinde size yaklaşık böyle bir dört beş bin lira para veriyorlar arkadaşlar. Hani diğer para kazan siteleri gibi değil. Ee, bunun bir limiti var. Şöyle ki diyelim video attınız, bin izlendi arkadaşlar. bin izlenmeye öyle pek bir para vermiyorlar açıkçası. Bazen hiç vermiyorlar. Ama örnek veriyorum, YouTube'a bunların videosunu attın ve tuttu, tamam mı? Bakın e, mesele görüntülenme değil. Bu adamlar size e, herhangi bir reklam videosunu veriyorlar, tamam mı? Ve bunun bir linki oluyor. Size özel bir link. Yani bazı arkadaşlar şey diyecek. Abi o zaman gideyim, tamam mı, ben e, TikTok görüntülenme satın alayım. Görüntülenme satın aldıktan sonra bana paramı versinler. Öyle değil. Ee, siz Instagram'dan detaylı bilgi için arkadaşlar ulaşın. Instagram adresleri ay dijital nokta com tarzında. Ee, bakın ben de bu videoyu YouTube'a paylaşıyorum ve bu video izlendikçe ben de para kazanmış olacağım. Bu parayı e, iDigital firması veriyor. Ben vermiyorum. Dediğim gibi oralara ulaşıp yani ay dijital nokta com yazıp e, buradaki WhatsApp numarasına mesaj atarak veya dediğim gibi Instagram'dan onlara ulaşarak e, paranızı kazanabilirsiniz arkadaşlar. Tertemiz gerçekten, diğer siteler gibi uğraştırmıyor. Yok efendim beş yüz olunca çekebiliyorsun. Yok bin lira biriktirmen gerekiyor. Böyle durumlar yok gençler. Tavsiye ederim. Ben ilk bin liramı da buradan kazandım. TikTok'a paylaştım videoyu. Ee, TikTok'ta video kırk bin izlendi. Bana bin lira para ödediler. Teşekkür ediyorum kendilerine. YouTube için çok daha fazla ödüyorlar. Ee, kendinize çok çok dikkat edin. Dediğim gibi yöntem bu şekilde. Deneyin arkadaşlar. Denemekten zarar gelmez. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, elbet yorumlar teşekkürlerle de olacaktır. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.